Merhabalar dostlar, yeni bir Kim Sis Attı videosuna hepiniz hoş geldiniz. UBOAT serisi kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Tarih 20 Aralık 1940, U-95 artık İtalya'dan demir alıyor. Hedefimiz bu bölümde Atlantik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası nasıl okunuyor? La Rochelle diye okunuyordur sanırım Fransızca. Limanına gideceğiz. Bu işi yapmak için tabii ki Cebeli Tarık'tan geçmemiz gerekecek. Umarım kazasız belasız geçebiliriz. Yolda tabii ki yine her zaman olduğu gibi düşman konvoyları görürsem saldırı yapacağım. Artık limandan ayrılalım bakalım. Evet, gece vakti saat 22:19. Artık Cebeli Tarık'a geldik. Fakat etraf da çok karanlık. Bir kırmızı ışığa geçelim. Daha iyi olacak gibi. Sanki şurada duman var gibi diyordum ama evet, hakikaten de varmış. Tam önümüzde ama uzaklaşıyor. Güzel. Gemi görüldü diye gerçi saçma bir rapor oldu. Yani Cebeli Tarık'ta görülmeyecek de nerede görülecek gemi? Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlar. Başka hani oyun öneriniz varsa aslında önerirseniz de sevinirim. Ya kanalda işte hep UBOAT ve Battlefield oldu şimdilik. Daha önceden PUBG Mobile'de oynuyordum ya da PUBG'de birkaç kere oynadım. Normal PUBG'yi hala seviyorum ama mobile pek beni sarmadı diyebilirim. Bir süre sonra bayağı bir sıktı. Sebebi, iki sebebi var aslında dostlar. Birincisi optimizasyon. Sanki bilgisayarda çok iyi çalışmıyormuş gibime geliyor. Bu emülatörler falan böyle saçmalıyordu. En azından benim kullandığım emülatör öyleydi. FPS düşüşleri oluyordu vesaire falan filan. Hani birinci sorunum o oldu oyunla. İkinci sorunum da, ki bu benim için daha büyük bir sorun. Asıl sebebi yani. Ya çok fazla uçlulu kaçlı şeyler koyuyorlar PUBG Mobile'a. Yok işte ne bileyim, kurt adama dönüşüyorsun, dinozora biniyorsun. Hani güzel bir etkinlik yapmaları güzel.
Herkes işte oyunun başında bir yere atlıyor, atraksiyon oluyor. İşte ne bileyim hani bazen 1v4, 1vs 3 falan atıyorsun. Güzel anılar yaşıyorsun. Ama ondan sonra ortaya çıkan şeyler işte yok ip at yukarı çık, su at suya ışınlan oradan bir yere atla falan filan gibi şeyler. Ya Battle Royale'ın ne denir filozofisine ya da temellerine biraz aykırı gibime geliyor.
Koordinaten setzen.
O yüzden çok sevmedim.
Halbe Fahrt voraus.
İlk başta eğleniyordum ama çabuk sıkıldım daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama bilmiyorum, belki ileride bazen öyle eski oyunlara dönmek de zevkli oluyor.
Kurs auf
Kafam eserse belki tekrar birkaç video çekebilirim. Kanalda görmüşsünüzdür belki Oblivion çekiyorum. Eskiden Skyrim'i çok severdim. Zaten Elder Scrolls evreni çok hoşuma giden bir evren benim. İşte oradaki elfler, ne bileyim Nordlar, Akaviri saldırısı olsun vesaire vesaire. Konuyu bilmiyorsanız muhtemelen ne diyor bu diyorsunuzdur. <laughs> Ama RPG oyunlarını seviyorsanız bir bakın derim arkadaşlar.
50 Meter.
Siz de hani farklı şeyler önerirseniz, aklınızda başka oyunlar varsa, hani bunu çeksen iyi olur ya da bunu izlenir falan diyeceğiniz bir şeyler önerirseniz sevinirim arkadaşlar.
Auf E-Motoren wechseln.
Yalnız kazasız belasız benim çenem düştü biraz.
Tauchen auf 50 Meter.
Çok rahat bir biçimde geçtik Cebeli Tarık'tan.
Auf Dieselmotoren wechseln. Tauchen auf 50 Meter.
Hidrofon dinamosu yapıp duruyorum. Belki
Anblasen.
karşımıza bir şey çıkar diye.
Voraus.
Zaten o tam konuşmaya çalıştığım an karşımıza gerçekten de bir temas çıktı. En azından hidrofonda duyduk kendisini. Hadi. Ha, ben sadece nokta koymuşum sanırım.
Anblasen.
Ya oraya gidin dememişim, rota belirtmemişim. Buraya kadar geldim. Bir dinleme daha yapacağım.
Hornschraube setzen. Auf E-Motoren wechseln.
Hani buradaydı ve uzaklaşıyordu. Bambaşka bir yola gidiyormuş. Neyse peşlerinden gidelim bakalım.
Anblasen.
Ya da bu başka bir temas, o da olabilir.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Evet, şu an ekranda da görebildiğiniz gibi düşman gemisini yakaladık.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Biraz daha önüne geçeceğim.
Kurs setzen.
Artık yeter diye düşünüyorum. Şöyle dönüp burada bir duralım. Hatta periskop derinliğine inin. Tam pozisyon alamamışım aslında. Biraz daha çok önüne geçmişimdir diye düşünüyordum ben.
Alle Maschinen stopp.
Şimdi ya da işi garanti alıp T5 mi yollasam diye düşünüyorum. Önde T5 yok. Yok, arkayı dön falan şimdi o da uzun sürecek. Normal bir şekilde torpido yollayacağım. Bu bir Empire Bell'e benziyor. Aa, torpidoya bakım yapmadım. Neyse, iki tane yollarız. Şöyle hızı da ölçelim.
Schraubengeräusch. Kriegsschiff. Peilung 70 Grad.
Dalgalar
Aktualisieren.
9 knot ile gitmekte.
Geschwindigkeit 9 Knoten.
1400 metre, 1400 derece değil.
Schussunterlagen aktualisieren. Entfernung 1, 4, 0, 0 Meter.
1479. Bir dakika, 79'du değil mi? Yok, 70.9 pardon.
Aktualisieren. Winkel 7, 9, Bug links.
Tam 70.8 olsun, o kadar önemli değil.
Aktualisieren. Gegnerlage 7, 1, Bug.
Ha, bizim çocuk hepsine bakım yapmış. Süper, tamam. Tabi disiplin düşük olmayınca çalışıyor adamlar.
Rohr 2 bewässern.
Ama yine de iki tane yollayacağım. Ne olur ne olmaz.
U-Boot 75 Grad.
2 bewässern.
Tamam, her şey hazır.
Los!
Gyromuz da senkronize oldu. İkisini de yolladım bakalım. Şuradaki savaş gemisi galiba. Az önce öyle dedi. Bir de uboat var dediler. Bizim Alman denizaltılarından biri saldırı altında muhtemelen. Tamam, Allah vurmak üzere. Şöyle bakalım. Bir tanesi görünüyor suda zaten. Harika, vurdu.
Bir tane... <laughs> Bu niye böyle saçma sapan patladı onu anlamadım. Harika bir atıştı diyor. Gerçekten güzel bir atıştı. Katılıyorum kaptanımıza. Bir de eğer ki şurada savaş gemisi varsa bizim çocuklara gidip yardım edelim ya.
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln.
Orada bir muhribe aman bir denizaltıya
Funktelegramm gesendet.
saldırı var bence diyecektim ki yo. Hemen dibimizdeler. Hasar almış gibi de durmuyorlar. Evet, birbirimize selam verip
Wir haben unsere Position erreicht.
konserve, yemek ve sigara paylaşımı <laughs> yaptıktan sonra yolumuza devam ediyoruz.
Setzen.
Ama güzel, sevindim, şeyden kurtulmuşlar yani.
Geladen.
Savaş gemisi saldırısından, muhrip saldırısından kurtulmuşlar anlaşılan.
Anblasen.
Dostlar, yolda bata çıka dinleme yapa yapa hidrofonla buraya kadar, Fransa'ya kadar geldim. Başka herhangi bir temas, düşman teması olmadı. La Rochelle görev tamamlandı. Subaya rapor vermek için tıklayın. Tamam, yine klasik madalyalar falan. 5709 tonluk bir gemi batırmışız. Sadece tek gemi görebildik zaten. Şimdi
Herr Kommandant, dies könnten Ihre neuen Besatzungsmitglieder sein. Möchten Sie Ihre
yok, rapor vermemiz gereken subay bu değil.
Ist mittlerweile legendär. Gut gemacht, Herr Kommandant. Dies sind aktuelle Befehle vom BDU. Streng geheim.
Ha, zaten tamam, az önceki görev tamamlandıya basınca rapor vermiş sayıldım. Yeni şey açıldı. Güney Rotaları diye yeni bir görev açıldı. Şimdi burada ne var? İzlanda'ya ajan yerleştir. Alman Deniz Kuvvetleri subayını kurtar. İspanya'da. Tam bu görevi alalım. Subayımızı kurtaralım.
Sehen Sie sich die Lagerbestände an.
Yakıt falan da depolayıp arkadaşlar tekrar yola çıkacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.